Savaş ve savaşçılar üzerine. Bizler ne iyi düşmanlar korusun isteriz bizi, ne de içtenlikle sevdiklerimiz. O halde sizlere doğru olanı ifade edeyim. Savaşçı kardeşlerim, sizi yalansız severim. Ne zamandır sizden biriyim. En iyi düşmanınızım. Bu yüzden doğruyu söylemeliyim. Kalbinizdeki kini, kıskançlığı bilirim. Nefretle kıskançlığı tanımayacak kadar büyük değilsinizdir. En azından bunlardan utanmayacak kadar büyük olun. Bilginin azizi olmayı beceremiyorsanız en azından savaşçısı olun. Onlar böylesi bir azizliğin yoldaşları, öncüleridir. Bir yığın asker görüyorum, bir yığın savaşçı görebilsem keşke. Üniforma deniyor giysilerine. Hiç değilse üniformanın sakladığı üniforma olmasa. Gözü sürekli düşman arayan kişiler olmalısınız. Gözü kendi düşmanında olan ve kiminiz ilk bakışta kin tutar. Kendi düşmanınızı aramalı, kendi savaşınıza başlamalısınız. Kendi düşünceleriniz uğruna. Düşünceniz kaybetse bile lekesizliğiniz galibiyet çığlıkları atmalı. Barışı yeni savaşların aracısı olarak sevmelisiniz. Kısa barışı uzun barıştan çok sevmelisiniz. Çalışmayı değil, savaşmayı öneriyorum size. Barışı değil, zaferi öneririm. Ödeviniz savaş. Barışınız zafer olsun. Kişi sadece ok ile yayı olduğunda susar ve sessizce oturabilir. Yoksa gevezelik edip geçimsizleşir. Barışınız galibiyet olsun. Savaşı bile kutsallaştıranın iyi dava mı olduğunu düşünüyorsunuz? Her dava iyi bir savaşla kutsanır. Savaşlarla cesaret, komşu sevgisinden daha yüce işler başarmıştır. Çaresizleri merhametiniz değil, cesaretiniz kurtarmıştır. İyi nedir diye soruyorsunuz. Cesur olmak iyidir. Küçük kızlar desinler, iyi olmak hem güzel hem de etkileyici olmaktır. Taş kalpli diyorlar size. Fakat kalbiniz sadedir. İçtenliğinizdeki utangaçlığı seviyorum ben. Sizler yükselişinizden, diğerleri alçalışlarından utanıyorlar. Çirkin misiniz? O halde kardeşlerim, yüceliğe bürünün, çirkinlerin örtüsüne. Duygularınız gelişti mi kibirlenirsiniz. Yücelmeniz fenadır. Sizi bilmez miyim? Fenalıkta kibirliyle güçsüz birleşir ama yanlış anlarlar birbirlerini. Sizi bilmez miyim? Sizin ancak nefret edecek düşmanlarınız olmalı. Aşağılanacak değil. Düşmanlarınızla kıvanç duymalısınız. Böylece onların başarısı sizin de olur. Karşı koymak bu köle asaletidir. Sizin asaletiniz söz dinlerlik olmalı. Buyurmanız da söz dinlerlik olmalı.
Savaşçının kulağına yapmalısın, istiyorumdan daha sevimlidir. Sevimli bulduğunuz şeyi en başta kendinizde buyurmalısınız. Hayat sevginiz en yüce umudunuza duyduğunuz sevgi olsun. En yüce umudunuz, en yüce hayat görüşünüz. En yüce düşüncenizi ben buyurmalıyım. İnsan aşılması gereken bir şeydir. Böylece yaşayın uysallığı, savaş hayatınızı. Uzun yıllar yaşamak da neymiş? Korunmak isteyen savaşçı var mı ki? Ben korumam sizi. Sadece yalansız severim. Savaş arkadaşlarım benim. Ve böyle buyurdu Zerdüşt. Yeni put üzerine. Ulusların, sürülerin olduğu bazı yerler vardır. Lakin bizde yoktur kardeşlerim. Burada devletler vardır. Devlet mi? O da ne? Kulak verin sözlerime. Halkların ölümünden söz edeceğim size. En soğuk canavarın adıdır devlet. Buz gibi yalanlar söyler o ve ağzından şu yalan çıkar. Devletim ben, ulusum. Yalan. Halkları yaratan yaratıcılardı. Onların üzerine bir inanç sevgi asanlar. Hayata böylece hizmet ettiler onlar. Yıkıcıdır onlar, pek çok tuzak kuranlar ve bunun adına devlet diyenler. Onların üzerine bir kılıç ve yüz istek asarlar. Nerede ayakta kalmış bir ulus varsa devlet anlaşılmaz orada. Kötü göz, yasalara, alışkanlıklara karşı işlenmiş bir günah sayılarak ona kin tutulur. Bir belirti göstereyim size. Her ulus kendi iyilik ve fenalık diliyle konuşur. Komşu anlamaz bunu. O dilini, yasaları, alışkanlıklarıyla yaratmış kendine. Ama devlet iyilik ve kötülüğün bütün dilleriyle yalan söyler. Her sözü yalandır ve ne sözü varsa hepsi çalıntıdır. Sahtedir ondaki her şey. Çalıntı dişlerle ısırır bu ısırgan. Bağırsakları bile yalancıdır. İyilik ve kötülük dillerindeki karmaşa devletin işaretidir. Ölüm iradesini gösterir bu işaret. Ölüm konuşmacılarını çağırır. Gereğinden fazla insan doğuyor. Devlet gereksiz olanlar için oluşturuldu. Bakın bir, nasıl ayartıyor devlet bu gereksizleri, nasıl geçip eziyor onları. Yeryüzünün en büyüğüyüm ben, Tanrı'nın yaratıcı eli diye böğürür o canavar. Sadece uzun kulaklılar, dar kafalılar değil diz çökenler. Ah, sizin de kulağınıza fısıldar ey yüce canlar. Karanlık yalanlarını, kendilerinden vazgeçmeyi seven zengin duyguları arayıp bulur. Evet, sizi bulup çıkarır, eski tanrıyı yenenler. Ah, savaş yorgunusunuz siz. Yorgunluğunuz artık yeni puta yarıyor.
Etrafına kahramanlar, onurlu kişiler doldurmak ister o yeni put. Temiz bilincin aydınlığında ısınmayı sever o buzdan canavar. Ona tapınırsınız, her şeyi verir size o yeni put. Erdemlerinizin pırıltısını, gururlu gözlerinizin bakışını satın alır. Gereksizleri yanına almada araç olarak kullanır sizi. Evet, cehennemi bir araç uydurmuş burada. Tanrısal şanın süslü koşumlarıyla şıngırdayan ölüm atları. Pek çoğu için ölüm çağrılır burada. Kendini hayat gibi över. Gerçek içtenlikle bir yardım bütün ölüm konuşmacılarına. Buna devlet denir. Herkesin zehirlendiği yere iyilerin ve kötülerin. Devlet, herkesin kendisini kaybettiği yer, iyilerle kötülerin. Devlet, herkesin yavaşça kendisini öldürmesine hayat diye söylenen yer. Bakın şu gereksizlere hele. Türeticilerin eserlerini, bilgelerin gömüsünü çalarlar. Domuzlarına kültür derler. Her şey hastalık, her şey sıkıntı gibi gelir onlara. Bakın şu gereksizlere. Sürekli hastadırlar. Safra boşaltıp adını gazete koyarlar. Birbirlerini yutup kendilerini bile hazmedemezler. Bakın şu gereksizlere. Servet biriktirirler ve bununla beş parasız kalırlar. Güç isterler. En çok da güç kaldıracını, bol parayı isterler. Bu yetersiz kişiler. Nasıl da tırmanıyor bu çevik maymunlar. Birbirinin sırtına basarak çıkarlar yukarılara. Çamura, bazen uçuruma düşerler. Hepsi de tahtı bulmak ister. Onların deliliğidir bu. Tahtın üstünde oturan mutluymuş gibi. Taht da çoğu zaman çamurlar üzerindedir. Gözüme delirmiş görünür bunların hepsi, tırmanan maymunlar gibi azgın. Kötü kokular getirir burnuma putları, o buzdan canavar. Kötü kokular getirir burnuma putperestler. Kardeşlerim, onların ağızlarının doymazlıklarının dumanında boğulmak mı niyetiniz? Kırın pencereleri, atın dışarı kendinizi. Kötü kokuların önünden çekilin, uzak durun gereksizlerin puta taparlığından. Çekilin kötü kokuların önünden, insan kurbanların buğularından uzaklaşın. Yüce gönüller için hala yeryüzü açık. Etrafında durgun deniz kokuları yüzer nice yöreler. Yalnızlar, yalnız çiftler için boş hala. Yüce gönüller için henüz özgür hayatlar var. Az malı olanın köleliği de az olur. Şan olsun küçük yoksulluğa. Devletin bittiği yerde orada baraj başlar gereksiz olmayan insan. Orada başlar gerekli kişilerin türküsü, o eşsiz benzersiz şarkı. Oraya, devletin bittiği yere bak kardeşim. Üstün insanın gökkuşağını, köprülerini görmüyor musun? Ve böyle buyurdu Zerdüşt.
Pazar yeri sinekleri üzerine. Dostum, yalnızlığa kaç. Seni büyüklerin gürültüsüyle şaşırmış, küçüklerin iğneleriyle kevgire dönmüş görüyorum. Yanında nasıl susulur iyi bilir orman. Sen yine sevdiğin o ağaca benze, o dalları budakları olana, o sessiz kulak kabartır gibi eğilir denizin üstüne. Yalnızlığın bittiği yerde başlar pazar yeri. Orada başlar bütün oyuncuların gürültüsü, zehirli sinek vızıltısı. Göstereni yoksa en iyi şeyler bile değersizdir. Yeryüzünde halk, büyük adam der bu göstericilere. Büyükten anlamaz halk, yaratıcılıktan anlamaz. Fakat büyük şeylerin, göstericilerin hepsinden, oyuncularından hoşlanır. Dünya yeni değerler oluşturanların etrafında döner, görünmez. Ama oyuncuların etrafında döner, halkla gururlanır. İşte böyledir dünya. Oyuncunun ruhu vardır ama ruhun vicdanı pek yoktur. O hep en çok inandığı şeye inanır, yani kendine. Bugün buna, yarın bir başkasına inanır. Gözleri keskindir halk gibi, alışkanlıkları kararsız. Yıkmak kanıtlamaktır, delirtmek aldatmak. Ona göre kan en sağlam kanıttır. Salt, duyarlı kulakları ulaşan gerçeğe yalan der. Dünyadaki gürültüsü büyük olan tanrılara inanır sadece. Esaslı soytarıların yurdudur pazar yeri. Halk büyük adamlarıyla şişer. Onlara göre onlar anın efendileridir. Fakat an sıkıştırır onu. O da seni sıkıştırır. Evet ya da hayır bekler. Yazık. Yandaş olmak ile karşı olmak arasında mı dursun istiyorsun oturağın? Ey gerçeğin tutkunu, kıskanma bu dediğim dedik sıkıcı kişileri. Gerçek asla dediğim dedik birinin koluna asılamaz. Bu zamansız kişiler yüzünden güvenliğine dön. Kişiyi sadece pazar yerinde bastırır. Evet mi, hayır mı? Derin kaynakların duyması ağırdır. Nedir derinliklerine düşen diye anlamak için beklemeleri gerekir. Pazar yerinden, gururdan uzakta durur büyük olan her şey. Yeni değerler yaratabilenler her zaman pazar yerinden, gururdan uzaktadır. Kaç yalnızlığına dostum, her yerini zehirli sinekler ısırmış. Havanın sert, sağlam olduğu bir yer bul kendine. Yalnızlığına kaç. Sen küçük ve zavallı kişilerle çok iç içe yaşadın. Onların görünmez intikamlarından kaç. Onlar için bir intikamdan başka bir şey değilsin. Kovmak üzere elini kaldırma artık. Sayıları bilinmez. Senin kaderin sinek kovalamak değil. Sayısı oldukça fazla küçük zavallılar. Kaç mağrur yapıya yıkım getirmiştir yağmur damlacıkları, ayrık otları. Taş değilsin. Fakat sayısız damlacıklar şimdiden oymuşlar seni. Sayısız damlalarla yarılıp parçalanacaksın daha. Görüyorum ki sinekler yiyip bitirmiş seni. Görüyorum ki kanlar akıyor deşilmiş yerlerinden ve gururun öfkelenmek dahi istemiyor. Senden kan isterler saf bir şekilde. Kan ister kansızlıkları, sokaklar bundan dolayı masumdur.
Ama sen ey derin kişi, önemsiz yaraların acısını bile duyarsın. Daha sen iyileşmeden aynı zehirli solucan elinin üzerinde yürümektedir. Bu doymak bilmezleri öldüremeyecek kadar gururlusun sen. Ama sakın onların olanca zehirli haksızlıklarına göğüs germek alın yazın olmasın. Onlar çevrende övgüleriyle dahi vızıldar. Sadece yılışmaktır övgüleri onların. Onlar senin derine ve kanına yakın olmak isterler. Şeytan ya da tanrıymışsın gibi diz çökerler önünde. Şeytanın ya da tanrının karşısındaymışsın gibi yakınırlar. Bunun kerameti ne? Yalaka ve sızlanıcıdır onlar, o kadar. Cana yakın görünürler sık sık. Fakat bu korkuların kurnazlığıdır uzun zamandır. Evet, korkaklar kurnaz olurlar. Gönülleri dardır. Seni düşünürken onların sürekli kuşkuludurlar senden. Fazla düşünülen her şeyde kuşku barınır. Erdemlerin için cezalandırılırsın. Yürekten bağışladıkları sadece hatalarındır. Sen uysal ve doğru olduğun için dersin. Masumdur onlar, o küçük varlıklar. Ama onlar düşünürler sığ duygularıyla. Varlıkların hiçbiri masum değildir. Onlara iyi davranıldığında bile küçümsendiklerini sanırlar. Ettiğin iyiliği öderler gizli bir fenalıkla. Onların beğenisine yanıt vermez gururundaki sessizlik. Bir kez olsun uçan kibirsizliğini göster, zil takıp oynarlar. Biz bir kişide bulduğumuzu alevlendiririz de, bu yüzden uzak dur sen küçüklerden. Yanında kendilerini küçük görürler, intikam duygusuyla bilerler hainliklerini. Yanlarına vardığında görmedin mi nasıl sustuklarını ve güçlerinin sönen bir ateşin dumanı gibi onlardan nasıl ayrıldığını? Evet kardeşim, sen komşuların tedirgin vicdanısın. Asla dengin değildir çünkü onlar. Senden nefret ederler. Amaçları kanını emmektir senin. Komşuların zehirli sinekler olacaktır. Budur büyüten seni, budur onları daha zehirli, daha sineksi kılan. Kaç yalnızlığına kardeşim. Havanın sert, sağlam estiği yere. Sinekleri kovmak değil ki senin alın yazın. Ve böyle buyurdu Zerdüşt. Namus üzerine. Şehirlerde yaşamak kötüdür. Kudurmuşu boldur oraların. Ormanları severim ben. Katilin eline düşmek, kudurmuş bir kadının düşlerine girmekten daha iyi değil midir? Bakın şu adamların gözlerinden okunana. En iyi bildikleri şey kadınlarla yatmak. Gönüllerinin tabanına bile birikmiş çamur. Ah ne yazık. Bir de ruh varsa çamurlarında. Hiç değilse hayvanlıkta ustalaşmış olsaydınız. Ama günahsızlık hayvanlara özgüdür.
İçgüdülerinizi öldürün mü demeliyim? Kimine göre erdemdir namus, kimine göre ayıp. Kendilerini engelleyenler var, doğrudur bu. Ama her yaptıklarından şehvet denen it sırıtır kıskanarak. Erdemlerinin doruklarına ve buzul ruhlarının diplerine kadar izler onu bu hayvan. Kendi korkaklığıyla. Kendisinden bir lokma eti esirgeyince bir lokma ruh dilenmeyi nasıl da iyi becerir bu şehvet iti. Gözü yaşlı oyunlardan, yürek sızlatan şeylerden mi hoşlanırsınız siz? Ama güvenim yok benim sizin şehvetinize. Pek zalim gözleriniz var, acılılara şehvetle bakan. Şehvetinize kılık değiştirip adını merhamet mi koydunuz? Bir de şu benzetmeyi yapalım. Şeytanı göndermek isterken domuz girenler az değildir. Namlusu taşıyamayanı vazgeçirmeli namustan. Yolları cehenneme çıkmasın diye çamurlara, duygu kudurmalarına. Kirli midir sözünü ettiğim şeyler? Öyleyse daha da kötüsü var. Gerçeğin sularına kirlendiğinde değil, sığlaştığında girmeye niyetlenmez görünenler. Kimileri evet baştan ayağa namusturlar. Yumuşak yürekli, cana yakın, sizlerden daha güleç. Namusa bile güler. Sorarlar da, nedir namus? O bir çılgınlık değil mi? Çılgınlık bize geldi. Biz onun ayağına gitmedik. Barınak ve gönül veren biz olduk ona. Şimdi yaşasın dilediği kadar yanımızda. Ve böyle buyurdu Zerdüşt.